Adana'da kent merkezine yetmiş kilometre uzaklıktaki Kapıkaya Kanyonu tırmanış yapmak isteyenler için farklı seçenekler sunuyor. Kanyon doğayla iç içe olmak isteyen kampçılar, kampçıların da uğrak yerlerinden biri. O civara bakalım.
Dağların arasından uzanıyor, yeşil ve mavi buluşturuyor. Adana'nın Karaisalı ilçesindeki Kapıkaya Kanyonu, spor yapmak isteyenler ve kampçılar için cazibe merkezi haline geldi. Kanyonun yedi bin iki yüz elli metrelik parkurunda doğa yürüyüşü yapmak isteyenlere çakıt suyu eşlik ediyor.
Her şey doğal, hiç dokunulmamış. Çok güzel, bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Annemle babamla geldik. Temiz hava, mis gibi doğa. Çok güzel, ben çok beğendim.
Salgın döneminde kalabalıktan uzakta bir tatil geçirmek isteyenlerin uğrak noktalarından biri de Kapıkaya Kanyonu oldu. Mavi ile yeşilin buluştuğu bu eşsiz noktada kampçılar çadırlarını kurmaya başladı.
Ziyaretçiler kanyonun doğal güzelliği eşliğinde keyifli zaman geçiriyor. Serinlemek isteyenler de yüzme imkanı buluyor.
İnsanlar hafta sonları aileleriyle kamp ve piknik için geliyorlar. E, parkur toplamda bin üç yüz elli metre kadar. İçeride dağcılar da tırmanış için de geliyorlar.
Ay- ayaklarına bir şey batabilir. Bak.
Kendiniz burada mangal yapabiliyorsunuz. Ee, güvenli bir yer, çocuklarla rahatlıkla geliyoruz. Ee, çok memnun olduğumuz için bu yıl yine tercih ettik.
Kanyon yetmişten fazla tırmanış noktasıyla dağcılık sporu için de elverişli bir alana sahip.